Bu küçük köpek bir konuda ustaydı—çukur kazmakta. Öyle kurnazca koşardı ki hiç kimse onu yakalayamazdı. Sonra sahibinin tam önünde durur. Sanki hadi yakalayabiliyorsan yakala der gibi bakardı. Sahibi Jack her seferinde sinirlenir ve bir gün sana dersini vereceğim derdi. Ama köpek onu tamamen görmezden gelirdi. Sonunda Jack'in sabrı taştı. Köpeği bir arkadaşına verdi. Fakat ertesi gün arkadaşı köpeği geri getirdi ve kardeşim bu beni deli etti dedi. Jack'in başka çaresi kalmamıştı. Köpeği depoya kilitledi. Başta köpek huzursuzca koştu. Kapıyı tırmaladı. Bir süre sonra sakinleşti ve etrafa bakmaya başladı. O sırada havalandırma borusundaki küçük bir açıklığı fark etti. Oradan kaçma yolu yaptı. Rafin üzerine çıktı, tavana ulaştı, boruyu kafasıyla itti ve dışarı çıktı. Jack'in eşi onu kaçarken görünce gülerek iyi şanslar küçük şeytan dedi. Her kaçışından sonra bir şekilde Jack'i bulmayı başarıyordu. Ne zaman ortaya çıksa diğer kızak köpeklerinin arasında panik başlıyordu. Bir gün geyik sürüsünü görünce öyle heyecanlandı ki hemen peşlerinden koştu. Diğer köpekler de peşinden gidince ortalık tamamen karıştı. Bu kez Jack çok öfkelendi. Eşinin itirazına rağmen köpeği çok uzaklarda başka bir sahibine verdi. Ama orada da aynı şeyi yaptı. Yeni sahibi onu odaya kilitledi fakat köpek huzursuzca daireler çizdi ve sonra pencereye baktı. Bir sonraki saniye güm, pencereden atlayıp kaçtı. O sırada Jack işteyken tanıdık bir ses duydu. Başını kaldırdı, aynı köpek karşısında duruyordu. Ayakları yaralıydı ama yine de onu bulmayı başarmıştı. Jack'in yüreği yumuşadı. Hadi eve gidelim dedi. Köpeği kızağa oturttu. Ama köpek hemen inip öne geçti. Sanki lider olmak istiyorum der gibi. Jack soğuk bir sesle henüz değil, hazır değilsin dedi. Yine de ona şans vermek için takımın en arkasına koydu. Başta diğer köpekler onu sevmedi ama zamanla hepsinin kalbini kazandı. Kızak koştuğunda Jack onun diğerlerinden çok daha hızlı olduğunu fark etti. Onu bir sıra öne aldı. Birkaç gün içinde o kadar hızlandı ki takımın en önüne geçti. Eve dönerken Jack'in eşi gülerek artık gerçek bir lider gibi görünüyor dedi. Jack'in gözleri gururla parladı. Artık sadece bir kızak köpeği değil, benim lider köpeğim. Adı Togo olacak. O günden sonra Togo onun en güvenilir dostu oldu. Bir yıl sonra Alaska'da difteri salgını patladı. Çocukların hayatı tehlikedeydi. Fakat hayat kurtaran serum dört yüz mil uzaktaydı. Jack ve Togo ekiple birlikte yolculuğa başladı. Karlı dağları aştılar, vadileri geçtiler ve Bering Denizi'ne vardıklarında buzun altından sular kabarıyordu. Tam o anda Jack, Togo'yu bütün gücüyle karşı tarafa fırlattı ki ipi çekebilsin. İnsanlar tüm güçleriyle çekti. Diğer köpekler de ona cesaret verir gibi havlıyordu. Yavaş yavaş buz parçası kıyıya doğru kaymaya başladı. Jack'in işaretiyle herkes birlikte çekti ve görev tamamlandı. Herkes son gücünü kullanmıştı. Togo yaşlanmıştı ama ilaç çocuklara ulaşana kadar kızakta en önde durmaya devam etti. Çocukların hayatı kurtuldu. Daha sonra Jack'in eşi ona çok iyi baktı. İyileştiğinde eski Togo geri döndü. Aynı enerji, aynı gülümseme ve sahibine doğru koşan o eski alışkanlığıyla.